Şirinler, size kötü bir haberim var. Gargamel uzun zamandır ortalıkta yoktu. Ama anlaşılan bu sessizlik boşuna değilmiş. Eski büyü kitaplarındaki karanlık güçleri kullanarak ormanın derinliklerinde korkunç bir yaratık yaratmış.
Ne? Gargamel bu kadar ileri gidebilir mi? O yaratık ne yapacak?
O yaratığın adı Gölge Canavarı. Ormanı istila etmeye başladı bile. Eğer onu durdurmazsak önce köyümüzü yok edecek, sonra da tüm ormanı ele geçirecek.
Gölge canavarı mı? Bu yaratık büyüyle besleniyor. Ne kadar çok karanlık enerji yayarsa, o kadar güçlenir.
Ah, bu sonumuz olacak. Şimdi ne yapacağız? Tüm köyü boşaltmalı mıyız?
Hayır, şirinler. Korkmak çözüm değil. Birlikte hareket edersek bu tehdidi durdurabiliriz. Ama cesaret ve kararlılık gerekiyor. Onunla yüzleşecek bir ekip kurmamız gerek. Bana güvenen cesur şirinler benimle gelsin.
Şirinler köyünü tehdit eden her ne olursa olsun, ben onunla yüzleşmeye hazırım. Şirinler köyünü tehdit eden her kim olursa olsun karşısına dikilmeye hazırım.
Ben de. Galiba. Ama kimse bana düşmeyeceğimi garanti edemez mi?
Sakar Şirin, senin de cesur olabileceğini biliyorum. Birlikteyken her şeyi başarabiliriz.
O zaman harekete geçiyoruz şirinler. Gölge canavarının zayıf noktasını bulmamız gerekiyor. Gözlüklü şirin, sen onun hakkında ne biliyorsun?
Gölge canavarı sadece ışığa dayanamaz. Eğer onu güçlü bir ışık kaynağı ile yüzleştirebilirsek, büyüsü zayıflar ve savunmasız hale gelir. Ama bu ışığı nereden bulacağız? İşte asıl mesele bu.
Ormanın tepelerinde eski bir kristal mağarası var. O mağarada sihirli ışık saçan güneş kristalleri bulunur. Eğer o kristali alabilirsek, gölge canavarını yenmek için gereken güce sahip oluruz.
O zaman hemen o kristali bulmaya gidelim.
Yine mi? Bu tuzaklar hep beni buluyor.
Hiç merak etme Sakar, seni her zaman korurum.
Burası. Mağara hemen ileride. Ama kristali almak kolay olmayacak. Mağaranın girişinde büyülü bir kapı var.
Büyü kelimelerini çözmeliyiz. Şirinler, düşünün. Gölgeyi yok eden ne?
Güneş ışığı. Kapının kelimeleri parlaklık ve umut olmalı.
İşte güneş kristali. İşte güneş kristali. Ama bu kadar büyük bir güce dokunurken dikkatli olmalıyız.
Şirinler, şirinler. Cesaretinizin bedeli ağır olacak.
Gölge canavarı. Işığın gücüyle geldik. Arkadaşlar, şimdi kristali kullanma zamanı.
Aman tanrım.
Hazır olun.
Hayır!
Şirinler, başardık.
Cesaretiniz sayesinde köyümüz kurtuldu. Unutmayın, birlik olduğumuzda aşamayacağımız engel yoktur.
Tarihe yazılacak bir zafer.
Gördünüz mü?
Bu zaferde benim de payım var. Tarihteki en sakar kahraman olarak.
Bu seferlik kazandınız, şirinler.
Şirinler, başardık.
Ne güzel bir gün.
Bu sefer kazandınız, şirinler. Ama bir sonraki planım muhteşem olacak.
Her ne kadar bu savaşı kazanmış olsak da tehlike her zaman pusuda bekler. Şirinler her zaman tetikte olmalı.
Tarihe yazılacak bir zafer.
Şirinler, huzur dolu ormanımız tehlike altında. Kötü bir güç karanlık gölgeleriyle ormanımıza yayılıyor. Eğer hızlı davranmazsak tüm köyümüz yok olabilir. Kesinlikle. Ama önce ekip oluşturmalıyız. Brainy, sen stratejilerden sorumlu olacaksın.
Elbette, Papa Şirin. Strateji benim işim.
Hefty Şirin, liderlik et ve şirinleri güvende tut.
Merak etme Papa Şirin, güç bende.
Smurfette, doğanın sırlarını biliyorsun. Ormanı tanımamızda bize rehberlik edeceksin. Ve Clumsy.
Ben mi? Ben nasıl yardımcı olabilirim ki?
Şirin köyünde her birimizin benzersiz bir yeteneği var Clumsy. Senin beklenmedik hareketlerin bazen bizim ihtiyacımız olan yaratıcılığı getiriyor.
İlk olarak savunma mekanizmalarımızı geliştirmeliyiz. Bu ağaçlar güzel barikatlar olabilir. Ah, ama şurada bir boşluk gördüm. Buna dikkat etmeliyiz.
Brainy, tam burada bir ilaç otu var. Eğer bu otu doğru şekilde kullanırsak güç ve dayanıklılık iksirleri yapabiliriz. Papa Şirin'in laboratuvarında karışımları zaten hazırlayabiliriz.
Haydi şirinler. Güçlü olmak için sadece şirin kurabiyeler yeterli değil. Bu kayaları taşıyın. Düşman gelirse bu zor anlarda hazırlıklı olmalıyız.
Şirin şakası. Bir tünel buldum. Bu bizi düşmandan kaçırabilir ya da onları şaşırtabilir.
Tabii ki. Ne kadar hesaplama yaparsanız yapın, beklenmedik faktörler her zaman devreye girer. Güzel iş, Clumsy.
Harika iş çıkardınız, Şirinler. Şimdi büyülü aletlerimizi de hazırlamalıyız. Bu güç ormanı ve köyümüzü koruyabilir.
Bu mu? Galiba bunu yaptım. Koku biraz garip ama işe yarar mı?
Clumsy, harika bir buluş. Bu iksir bize zaman kazandırabilir. Şirinler, birlikte çalışmanın gücünü gördük. Yarın ormanımıza meydan okuyan güce karşı birlikte mücadele edeceğiz. Unutmayın, hepimiz birimiz için, birimiz hepimiz için.
Hepimiz birimiz için.
Burada bir gariplik var. Doğa bu kadar huzursuz olmazdı. Bir şeyler yanlış.
Hep tetikteyiz, Smurfette. Ama ne olursa olsun ben her zaman buradayım. Kimse şirinlere zarar veremez.
Senin kasların pek işe yaramıyor gibi bir his var. Hefty, çok kaslı olabilirsin ama bu tür şeylerde planlama önemlidir. İyi ki buradayım.
Planlama mı? Yine ne saçmalıyorsun, Brainy? Şeytanla plan mı yapacaksın?
Sessizlik ikiniz de. Gargamel'in neler yaptığını bilmiyoruz. Üstelik bu sadece onun tuzaklarından biri olabilir. Dağılmak yerine bir ekip gibi hareket etmeliyiz.
Şirinler, yeni arkadaşımla tanışın bakalım.
Bu tam bir felaket. Şirinler tarihinin en büyük sorunu olabilir. Eğer bir çözüm bulamazsak
Tarihi falan bırak şimdi Brainy. Ben çözümü buldum. Dövüşeceğiz.
Hefty, dikkat et. Sen sadece zaman kazanmaya çalış. Bizim başka bir şey planlamamız gerekiyor. Bu yaratığın zaaf noktası nerede olmalı? Gargamel her zaman bir şey eksik bırakır. Hefty, yaratığın sol tarafına dikkat et. Göğüs kısmındaki çatlak orada bir zayıf nokta olabilir.
onu ormanda bir yere yönlendirmeliyiz. Açıkça bizimle sadece burada savaşabilir. Ona bir labirent yaratabiliriz.
Smurfette, Brainy. Daha az konuşun ve daha hızlı plan yapın. Ben burada tam anlamıyla savaşıyorum.
Gargamel ne kadar zeki olursa olsun doğanın dengesini hiçe saymış. Hefty, dikkat et. Onu bu yığına yönlendireceğim.
Çıkış noktaları kapalı. Ama eğer yaratığı buradaki suya çekebilirsek, belki zayıf noktası suya tepki verir.
Hayır, yaratığımı buraya getiremezsiniz. Bu kez kazanacağım. Şirinler, savaşmak bile boşuna.
Boşuna mı? Gücüm, şirinlerin gücü senin baş belanı olacak Gargamel.
Hefty, şimdi tam zamanı.
Aptal yaratık, beceriksiz kuklam. Ama şirinler, bu sadece başlangıç. Yeniden karşılaşacağız.
Bu bir tesadüf değil. Gargamel başka ne planlıyor olabilir, bilmiyorum. Ama bir sonraki adımımızı dikkatli belirlemeliyiz.
Doğanın ne kadar zarar gördüğünü görmek beni gerçekten üzüyor. Ama Brainy haklı. Bu sadece başlangıç.
Başlayış olsun, bitiş olsun. Ne olursa olsun şirinler her zaman kazanır. Şirinler her zaman bir arada.
Bu sadece bir başlangıç. Gargamel'in bir sonraki hamlesi ne olacak bilemiyorum. Ama dikkatli olmalıyız.
Doğanın nasıl zarar gördüğünü görmek beni üzüyor. Ama beyinli haklı. Bu sadece bir başlangıç.
Başlangıç olsun, son olsun. Şirinler her zaman kazanır. Çünkü biz her zaman bir aradayız.
Gargamel'in kötü büyülerinin kaynağını sonunda buldum.
Bakın, size bir sürprizim var.
Hepinizi buraya çağırmamın bir nedeni var. Gargamel'in karanlık büyüleri sadece onun kişisel kötü niyetlerinden kaynaklanmıyor. Bu büyülerin kaynağı ormanın derinliklerinde eski bir tapınak içinde saklanmış olan bir kristal, bilinen adıyla karanlık kristal. Hayır, Bilgin. Bunun bir efsane olmadığını kesin olarak öğrendim. Gargamel bu kristali bulmuş ve onun gücünü kullanıyor. Bu kristal yok edilmedikçe onun büyülerine karşı koymamız mümkün değil. Evet, karşılaşacağımız şeyin kolay olmayacağını tahmin ediyorum. Ama birlik olursak her şeyi aşabiliriz. Şimdi yola çıkmamız lazım.
Belki kristali bulmadan Gargamel'in ormanda düşüp tökezlemesini izleriz, ne dersiniz?
İşte burası. Karanlık kristalin saklandığı yer.
Şirinler, her zamanki neşelerinden uzak, karanlık ormanda ilerliyorlar. Gargamel'in yarattıkları sadece ormanı değil, Şirinler köyünü de tehdit ediyor. Son kozlarını oynama vakti gelmiştir. Liderliği üstlenen Bilgin Şirin ve Şirine'nin omuzlarındaki yük ağırdır. Ancak kararlılıkları daha da güçlüdür.
Bilgin, hala tam olarak anlamış değiliz. Bu yaratık nasıl bu kadar güçlü olabilir? Gargamel bu karanlığı nasıl kontrol ediyor?
Bilgin gözlüklerini düzeltir ve derin bir nefes alır.
Her şey o kristalle ilgili. Gargamel, yaratığını o kristali kullanarak besliyor. Tüm enerjisini ondan aldığını düşünün ama zayıf noktası hala bir muamma.
O zaman o kristali bir şekilde parçalamamız gerekiyor, değil mi? Ben kırarım. Sadece söyleyin.
Hefty, bunun bu kadar kolay olduğunu sanmıyorum. Saldırmak sadece yaratığı daha da kızdırır. Onu yok etmek için akıllıca bir planımız olmalı.
Şirinler. Bu güç ancak birlik olarak aşılabilecek bir güç. Her birinizin kendi yeteneklerini kullanması gerekiyor. Brainy ve Smurfette, bu yaratığın zayıf yönlerini keşfetmek için çalışmaya devam edin. Hefty, diğer şirinleri korumaya hazır ol.
Anlaşıldı Papa Şirin. Ama sadece tek bir şansımız var. Eğer kristali yok edemezsek, yaratığın güçlenmesi önlenemez.
Şirinler, hemen köyün güvenliğini sağlamak için harekete geçiyoruz. Duyduğunuz gibi vakit daralıyor. İşte orada, Gargamel'in güç odası. Kristal muhtemelen orada korunuyor.
Ama tüm bu büyü bariyerleri, güçlü Gargamel'in kristali çevrelediğini söylüyor. Yaratığın oraya odaklanacağını unutmamalıyız.
Şimdi ya da hiçbir zaman, Brainy. Eğer doğru zamanda yaratık saldırmadan kristali yok edersek, Gargamel'i tamamen yenebiliriz.